Ayşe'cim, Nisanurcuğum, doğum gününüz kutlu olsun. Musmutlu, sağlık dolu bir ömrünüz olsun.
Çok iyi yıllar diliyorum. Çok iyi bir ömür diliyorum. Doğum günü
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız ve partneri Burak Bey'den özel bir doğum günü mesajı geldi arkadaşlar. Baba dizisinin büyük güzel çekimlerine devam ettiren oyuncularımızın muhteşem set görüntülerinden, yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden hazırladığım en güzel paylaşımları şimdi de onların yani Özge Yağız'ın fanlarına olan doğum günü özel mesajını iletiyorum sizler için arkadaşlar ve bu muhteşem mesajı, muhteşem video görüntünü beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.